Malatya'nın Doğanşehir ilçesine bağlı Polat Köyü'nde ise Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleriyle Mehmetçik el ele verdi. Mescit kurulumu birlikte gerçekleştirildi.
Felaketin izleri devlet millet el ele siliniyor, yaralar hep birlikte sarılıyor.
İhtiyaçları gidermeye çalışıyoruz inşallah.
Depremin ilk anından itibaren bölgedeki vatandaşları yalnız bırakmayan Diyanet personeli ve Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri en ücra yerleşim birimlerine kadar gidip ihtiyaçları karşılıyor. Malatya'nın Doğanşehir ilçesi Polat Köyü'nü de ziyaret eden Mavi Yelekli İyilik Elçileri depremde yıkılan camiyi görünce hemen harekete geçti.
Amin.
Köyü dolaşırken cami levhası gördük ama cami yok.
Evet.
Dedik hocamızı hem ziyaret edelim hem de ne yapabiliriz bu konuda diye hocamızla görüşelim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Afetten etkilenen vatandaşların Ramazan'ın maneviyatını yaşayabilmeleri ve ibadetlerini yapabilmeleri için Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri çadır mescit kurulmasına karar verdi. Mescit Mehmetçiğin de desteğiyle kısa sürede köylülerin hizmetine sunuldu.
Milleti yardıma çağıramıyor yeterince. Gördüğünüz üzere seslendik de ama gelemediler. Camimiz yıkıldı minarenin düşmesiyle. O yüzden yerimiz yok. Bugüne kadar elhamdülillah her cuma dışarıda meydanlarda kıldık. Ama ses sistemi de getirdik. Ezanımızı da okuyoruz elhamdülillah.
Ramazan geliyor.
Her önümüzde Ramazan, teravihler var. Hazırlık yapmamız gerekiyor. Allah razı olsun. Diyanet Vakfı'ndan arkadaşlarımız Erzincan'dan görevli gelmişler. Burada onlar ve askerlerimizle birlikte çadırımızı kuruyoruz inşallah.
Vakit ve teravih namazlarını kapalı mekanda kılabilecek olmanın mutluluğunu yaşayan Polat Köyü sakinleri, maddi ve manevi ihtiyaçlarının Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri desteğiyle giderilmesiyle büyük moral buluyor.
Rahat rahat 5 vakit namazımızı kılabileceğimiz, cemaatimize, köylümüze, mahallemize hizmet edebileceğimiz bir yer inşa ediyoruz inşallah Teala. Allah eksikliğinizi vermesin. Rabbim vatanımıza, milletimize zeval vermesin. Namazımızı 5 vakit kapalı alanda güven içinde kılabileceğimiz yer oldu. Allah razı olsun.